Şimdi ben öncelikle bu pandemi dönemiyle birlikte biz Karaca olarak özellikle e-ticaret yapılanması ve e-ticaretteki bütün alışveriş yolculuğunu nasıl ele aldığımızı aktarıyor olacağım size. Şimdi pandemi, sizler de biliyorsunuz, hayatımıza birçok farklılık getirdi. At home activities dedik. Çok uzun bir süre evde kalarak evin keyfini çıkarmaya çalıştığımız bir dönem oldu. Ve bununla birlikte de internet alışverişi çok ciddi anlamda arttı. Hemen pandemiden sonraki, yani Mart, Nisan verilerine baktığımız zaman neredeyse 10 milyon yeni kart kullanımı açıldı. Bu çok ciddi bir anlamda oluşan bir talebi gösteriyor bizlere. Ve aynı zamanda 55 yaş üstü ilk defa %25 ilk defa internetle tanıştı. Belki daha küçük yaşlarda daha fazla hacimlerini arttırdılar. Hepimizin önceliği, bütün markaların önceliği e-ticarette. Burada daha etkin, daha efektif bir şekilde yer alabilmek, doğru içeriklerle tüketicilerin karşısına çıkmak oldu. Şimdi biz de bu anlamda Karaca olarak bütün stratejimizi tekrar ele aldık. Şimdi her şeyden önce biliyorsunuz bir şekilde e-ticarette ön plana çıkabilmek için, farklılaşabilmek için yatırım yapmamız gerekiyor. Ve baktığınız zaman siteye gelen trafikte 3 tane temel driver'dan, 3 tane temel ana noktadan, kanaldan geliyor bize. Nedir bunlar? Paid, organic ve direct. Yani reklamlardan gelenler, çok organik bir şekilde Google Search'lerden gelenler ve de aynı zamanda bizim özellikle dikkat çekmek için farklı farklı platformlarda yaptığımız yatırımlarla gelenler. Şimdi biz öncelikle şu stratejiyi kurguladık. Bizler bütün bu üç başlıkta marka olarak hangi kanaldan, nereden daha fazla trafiği hangi yüzdeyle çekeceğimizi kurguladık ve buna göre bir strateji çalıştık. Ve burada özellikle bizim için çok önemli olan bir biliyorsunuz bir tunnel var, bir e-ticaret tüneli var. Bu da nedir? See, Think, Buy dediğimiz bir tünelden, bir funnel'dan bahsediyorum burada. Bu funnel'da ne oluyor? Öncelikle biz reklamlarımızı, kampanyalarımızı müşterilerimize, tüketicilerimize gösteriyoruz. Sonrasında onlar düşünüyorlar, satın alma noktasında bir karara varıyorlar ve sonrasında gelip satın alıyorlar. Ve bu bütün bu aşamalarda ya da farklı bir terminolojiyle de bunu ifade etmek gerekirse bütün bu tüneldeki aşamalarda etkin ve doğru bir şekilde yer alıyor olmak bizim için çok önemli. Çünkü paranızı bir yere yatırıyorsunuz ve en etkili bir şekilde oradan geri dönüş bekliyorsunuz. Biz de bu anlamda bu kanallardaki etkinliğimizi, daha doğrusu buradaki ROI'larımızı arttırabilmek için çok yoğun bir şekilde AB testlerine önem verdik. Yani test and learn, özellikle bu dönemde test edip buradan aldığımız geri bildirimlerle bütçemizi daha optimize bir şekilde tekrar yönetiyor olmak bizim için çok daha kıymetli oldu. Çünkü rekabetin de arttığı bir dönem olduğu için. Burada çok değerli işbirliklerimiz de oldu aynı zamanda. Mesela Facebook'la Beta Type Beta Typing projesi. Birlikte çok güzel, keyifli bir proje yaptık. Ne yaptık bu projede? Özellikle görsellerimiz, Facebook ve Instagram kanalında kullandığımız görsellerin verimliliklerini sorguladığımız bir projeydi bu bizim için. Burada şimdi verimlilik derken aslında görsel verimlilik dediğimiz şey hem görsellerin hem de orada kullandığımız iletişim dilinin verimliliğinden bahsediyorum. 8 layer'da test ettiğimiz bir proje gerçekleştirdik. Yani ilk adımda ifade etmek gerekirse e-ticaret hacmi çok ciddi anlamda arttı. Biz de özellikle paid, direct ve organik tarafta paid, yani harcadığımız bütçenin karşılığını daha doğru bir şekilde alabilmek için AB testlerine, test and learn'e çok fazla önem verdik. Bu anlamda da işbirlikleri gerçekleştirdik. Şimdi bu işbirlikleriyle birlikte şunu sağladık. Bir görseli tüketicilerimizin karşısına çıkartırken hangi söylemler daha fazla dikkat çekiyor? Yüzde mi dikkat çekiyor yoksa çarpı işareti mi dikkat çekiyor? Hangi renkler, logo nerede durduğu zaman daha fazla geri dönüş alıyoruz? Statik görseller mi dikkat çekiyor, dinamik görseller mi dikkat çekiyor? Daha beyaz ışık mı kullanmalıyız, sarı ışık mı kullanmalıyız şeklinde 8 tane parametre 2 layer'da test ettiğimiz bir proje gerçekleştirdik Facebook'la. Ve buradan aldığımız öğrenimleri tekrar bütün müşteri yolculuğuna aktardık. Şimdi ben bir miktarda sizlere müşteri yolculuğundan bahsetmek istiyorum. Aslında internetteki müşteri yolculuğu gördü ve satın aldı şeklinde olmuyor. Nasıl oluyor? 5 adımda aslında biz bakıyoruz buradaki müşteri yolculuğuna. Bir araştırma, web sitemize gelmeden önce ya da web sitemize geldiği zaman da müşteri ilk adımda araştırıyor. Sonrasında bir karar verme aşaması var. Bazı parametreler onun karar vermesini sağlıyor. Üçüncü adımda satın alma adımı var. Satın alma adımında çok smooth bir şekilde müşterinin çok kolay bir şekilde ilerliyor olması çok kritik. Dördüncü adımda teslim alma, teslim alma deneyiminde kaç günde teslim ettiğimiz, nasıl bir deneyimle teslim ettiğimiz bizler için çok kritik. Ve beşinci adımda da kullanım ve satış sonrası. Öncelikle bütçe optimizasyonumuzu yaptıktan sonra bu 5 adımdaki verimlilikle alakalı birçok farklı projeler geliştirdik. Yani araştırma, karar verme, satın alma, teslim alma, kullanım ve satış sonrası noktasında gelişim alanlarımızı tespit ettik. Ve bu gelişim alanlarıyla birlikte müşterilerimize daha smooth, daha rahat bir alışveriş deneyimi sunmaya çalıştık. Burada aslında çok önemli bir trend var. Biz pandemiyle birlikte hep newness konuşuyorduk pandemiden önce. Yani yenilik konuşuyorduk markalar olarak. Fakat pandemiyle birlikte nowness konuşmaya başladık. Yani şu anda ve şimdi. Artık tüketici daha sabırsız. Yani özellikle bizim de Türkiye'deki portföyümüzdeki teslim alma deneyimine baktığımız zaman, markaların bize teslim etme deneyimine baktığımız zaman çok hızlı teslimatlar gerçekleşiyor.
O yüzden bizdeki nowness kavramı, yani şimdi bugün teslim almak istiyorum kavramı çok daha önemli bir dinamik haline geldi. Biz de marka olarak özellikle burada nasıl rekabetçi oluruz ve gelişim alanlarımız nelerdir? Bunları çok detaylı bir şekilde baktık. Şimdi buradaki bütün bu yolculuktaki ana noktaları tespit ettikten sonra pazarlama olarak özellikle çok fazla yatırım yaptığımız bir diğer önemli nokta vardı. Bu da content marketing konusu. Hepimizin, birçoğumuzun gündemi bu da. Çünkü artık çok önemli bir trend daha bizim hayatımıza girdi pandemiyle birlikte. Vardı zaten ama biraz daha kuvvetlendi. Fear of missing out. Yani bir şeyleri kaçırıyor olmanın verdiği korku. Şimdi bu fear of missing out bizde ne yarattı? Anı kaçırmamak, yeni bir ürün çıktığı zaman kaçırmamak ya da yeni bir herhangi bir haber çıktığı zaman bunu kaçırmıyor olmak. Ve biz pazarlamacılar olarak bütün bu korkunun içerisinde, bütün bu jungle içerisinde, bu kalabalık içerisinde bir şekilde ayrıştırmaya çalışıyoruz ürünlerimizi ve markalarımızı. Bu yüzden content marketing bizim için çok önemli bir, daha da önemli bir hale geldi. Özellikle e-ticaret platformunda ayrışabilmek için. Bu anlamda da biz bütün fotoğraflarımızı, özellikle web sitesinde kullandığımız fotoğrafları tekrar ele aldık. Bunları hangi açılardan çekmemiz lazım? Görüntü kalitesi nasıl olması gerekiyor? Bunları daha hızlı bir şekilde özellikle müşterilerimizin daha hızlı bir şekilde ürünün kalitesini anlamaları için, gerçekten o dokuyu görmeleri için ya da üzerindeki deseni daha rahat bir şekilde fark edebilmeleri için tekrar nasıl farklılaştırmamız gerektiğine baktık. Bununla alakalı testler gerçekleştirdik. Şimdi bu işin fotoğraf tarafı. Aynı zamanda content'in bir diğer önemli bacağı da bizler için tabii ki video kısmı oldu. Özellikle evden keyif almaya çalıştığımız bir dönemdi ve biz de mutfağa girdik. İlk defa birçoğumuz mutfakta yemek yapmaya başladılar. Hatta bu sonrasında %75'i diyor ki bu bir alışkanlık haline geldi benim için. İlk defa mutfağa girenler de ya da yeni alışkanlıklar elde edenler bunları devam ettirdiler. Ve bu anlamda bizler için de bu alışkanlıklardan yola çıkarak mutfak yolculuğunda müşterilerimizin hayatını kolaylaştırmak çok daha değerli bir hale geldi. O yüzden kontentlerle, videolarla yemek tarifleri sunmak, o mutfaktaki o zorlu anları bir keyfe dönüştürmek bizim için çok daha önemli bir hale geldi. O yüzden biz pazarlama olarak buradaki video içeriklerine çok yoğun bir şekilde odaklandık. Bu bizim için çok çok önemli bir diğer çıktıydı pandemiyle birlikte. Şimdi bütün bu süreç içerisinde öğrendiğimiz bütün bu temelleri çok daha doğru bir şekilde müşteriye aktarabilmek için özellikle YouTube yatırımımız ya da farklı farklı kanallardaki içerik yatırımlarımız da arttı bizlerin çok yoğun bir şekilde. Şimdi Bütün bunlardan sonra bu genel e-ticaret hacmi, bizim bütün bir yolculuğu nasıl ele aldığımızı anlattıktan sonra ve content tarafındaki gelişmeleri aktardıktan sonra ben çok önemli bir diğer şeyi daha anlatmak istiyorum size. Çok önemli bir diğer şeyi daha doğrusu vurgulamak istiyorum. O da şu, şimdi biz önümüz Anneler Günü ve sonrasında da bayram. Ve biz ne yazık ki dünyada şöyle bir trend doğdu. Festive distancing. Yani artık özel günlerde ve bayramlarda birbirimizden ayrı olup bunu kutlama trendi, mecburen bunu kutlama trendi bir şekilde bu anları yine de bu bayramları keyifli hale dönüştürme trendi doğdu. Ve ben özellikle biraz bu konuda sizlere bildiklerimiz bizim marka olarak yaptıklarımızı aktarmak istiyorum. Şimdi bu şöyle, şunun için önemli bizim için. Geçmişte işte Black Friday dönemi ya da yılbaşına baktığımız zaman çok ciddi anlamda Black Friday'de mesela bir önceki seneye göre bu özel günler, bu festivaller, bayramlar da bizlerin alışveriş yapma hacmi çok daha arttığını görüyoruz. %15'lerde arttığını görüyoruz. Yılbaşı döneminde bir araya gelemediğimiz için sevdiklerimize daha fazla birbirimize hediye alıyoruz. Daha fazla alışveriş yaparak oradaki bayramı bir araya gelememeden kaynaklanan aslında acımızı dindirmeye çalışıyoruz. Bu yüzden festive distancing kavramı markalar için çok değerli bir kavram. Ve özellikle özel günler pandemiyle birlikte daha da değerli olmaya başladı. Neden? Şimdi siz yeni müşteriler kazanmak mevcut müşteriyi korumaya göre 7 kat daha pahalı. Bu çok önemli bir veri bizler için. Şimdi o zaman yeni müşteri kazanmak için özellikle bu özel, özel dönemleri, günleri, festivalleri, bayramları bir nebze daha değerlendirmek lazım. Neden? Arkamızda bir rüzgar var. Nasıl bir rüzgar var? İnsanlar zaten tüketiciler alışveriş yapmaya meyilliler. Az önce de bahsetmiştim size. Zaten bir fear of missing out kavramı başladı bizlerde. Bir şeyleri kaçırmaktan korkuyoruz. Ve özellikle bu özel günlerde, anneler gününde, bayramlarda, yılbaşı daha da ayyuka çıkıyor. Ve bizler de arkamızda bu rüzgarla birlikte yeni tüketiciler kazanabiliriz. Nasıl yeni tüketiciler kazanıyoruz? Aslında iki tane temel alışveriş motivasyonu oluyor burada da. Bunlardan birincisi ötelenmiş alışverişler, yani forwarded buys. Ne yapıyor tüketiciler? Diyorlar ki anneler günü geliyor nasılsa, yılbaşı geliyor nasılsa, dur ben şimdi satın almayayım. O dönemde zaten indirimler olacak. Ben bu dönemi bekleyeyim ve satın alımı öteleyeyim diyor. Bir bu. Bir diğer şey de ya şu anda ben hiçbir şey satın almak istemiyorum ama ya bir şey kaçırıyorsam diye böyle içi içini yiyen tüketiciler ya da bir bakıp çıkacağım ama alıcısı değilim diyenler de yine de girip satın alıyorlar. Bu da plansız satın alımlar. Yani impulse buys. Yani iki tane temel motivasyon görüyoruz biz özel dönemlerde. Bu özellikle festivaller döneminde. Biri ötelenmiş satın alımlar, forwarded buys. Bir diğeri de impulse buys, yani plansız satın alımlar. Bu bize ne katıyor markalar olarak? Çok pahalı olan, normalde kazanması çok pahalı olan müşterileri çok daha kolay bir şekilde kazanmayı aslında sağlıyor. Arkamızda bir rüzgar diye de az önce ifade ettiğim gibi belirtebilirim. Şimdi bu dönemlerde özellikle markalar olarak öncesinde hazırlanıyor olmak bizler için çok kıymetli. Hazırlık öncesinde başladığı zaman test etme döneminiz de öncesinde başlamış oluyor. Biz Karaca olarak buna çok önem veriyoruz. Özellikle belirli dönemlerde çok öncesinde hazırlıklara başladıktan sonra görsellerimizi, konseptlerimizi, iletişimlerimizi test etme fırsatı sağlıyoruz. Peki nasıl test ediyoruz bunları? Mesajlarımızı test ediyoruz. Özellikle verdiğimiz fayda, promosyon faydası ne olacak, fiyat faydası ne olacak, bunu test ediyoruz. Aynı zamanda görsellerimizi de test ediyoruz. Bu şekilde de aslında ROAS'ımız, yani Return on Advertising Spend'imizi en verimli noktaya getiriyoruz. O yüzden bu bizim için çok önemli. Ben özellikle bu Anneler Günü öncesinde beni buradan dinleyenlere, dinleyicilere özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Bizim için en önemli bu dönemdeki trendlerden biri bu arkamızdaki güdülenmiş alışverişle birlikte bunu markalar olarak fırsata çevirebilmek. Şimdi bunu vurguladıktan sonra pandemiyle birlikte yine daha önce olan ama daha da yine hayatımıza giren bir diğer çok önemli trendten de bahsetmek istiyorum. O da me-commerce. Yani e-commerce değil, biraz da me-commerce konuşuyoruz. Ne demek istiyorum? Az önce nowness'tan bahsetmiştim. Yani şimdi istiyorum her şeyi diyor ya tüketici. Çünkü hayatını kolaylaştırmak istiyor. Markaların da bunu desteklemesini istiyor. Ve burada me-commerce trendinde şunu söylüyor. Ya beni uğraştırma. Benim için daha önceki satın aldığım ürünlere bak. Benim internette gezerken bıraktığım cookie'lere bakarak benim hayat standardımı, yaşayış şeklimi, nelerden keyif aldığımı biliyorsun zaten. Buradan yola çıkarak bana en optimum önerileri öner ki ben zaman kaybetmeyeyim. Aslında bu çok hayatımızın içinde çok yerleşmiş bir şey bu. Netflix'te sizin daha önce izlediğiniz dizilerden, filmlerden yola çıkarak size yaptığı öneriler ya da Spotify'da sizin dinlemiş olduğunuz müzikler, listelerden yola çıkarak yapmış olduğu öneriler. Benzer bir şeyi e-ticarette de görmek istiyor müşteri. Diyor ki beni tanı. Yani şunu diyor, ben diyor ürünü bulmayayım, ürün beni bulsun. Artık zaten günümüzde bu çok net bir gerçeklik haline geldi. Tüketici ürünleri değil de ürünler tüketiciyi buluyor. O yüzden biz marka olarak bu anlamda müşterimizi tanımaya, hangi segmentlerdeki alışverişler, hangi trendlerle, hangi içgüdülerle güdüleniyor bunu anlamaya çok önem verdik. Ve bu anlamda bütün pazarlama faaliyetlerimizi Ve de bütün planlamamızı, promosyonlarımızı bu faaliyetlerde tekrar revize ettik, konumlandırdık. Şimdi bu neden önemli? Tekrar bu festival konusuna geri gelecek olursam aslında ben buna biraz çevrim içi alışveriş festivali diyorum. Bu döneme geri gelecek olursak da burada yine rekabetten ayrışabilmek için, diğer markalarla olan rekabetten ayrışabilmek için burada tüketiciyi tanımak, daha önce bırakmış olduğu cookie'lerden yola çıkarak ya da bırakmış olduğu ayak izlerinden yola çıkarak doğru ürünleri, doğru promosyon faydalarını sunuyor olmak çok önemli. Bu sadece promosyon faydaları da değil. 55 yaş üstü bir tüketicisinin sayfanıza geldiği zaman daha büyük puntolu bir şekilde o ürünün içeriğini göstermeniz gerekiyor. Ya da belki daha büyük puntoların yanında daha farklı ışıklar kullanmak gerekiyor, renkler kullanmak gerekiyor. Sadece ürün göstermek değil ama o ürün içeriğini, kontentini, tasarımını, orada vermiş olduğunuz mesajı da gelen tüketiciye göre farklılaştırmak diye ifade edebilirim. Şimdi tekrar bu söylediklerimi özetleyecek olursam, umarım çok hızlı gitmedim ama birçok şey anlatmak istediğim için bir miktar hızlı da gitmiş olabilirim. Şimdi pandemiyle birlikte hayatımızda birçok şey değişti. Burada hemfikiriz. Buradan yola çıkarak pazarlama bütçelerimizi optimize ettiğimiz, organikten ne kadar geliyor, paid'den ne kadar geliyor, bunu optimize ettiğimiz bir süreçten sonra 5 adımda az önce ifade ettiğim gibi bütün alışveriş adımlarında doğru şekilde tüketicimizin karşısına çıktığımız projeler ve planlamalar gerçekleştirdik. Bunu da özellikle AB testleriyle, test and learn'lerle destekledik. Buradan aldığımız learning'leri de özellikle özel günlerde çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz ve bu anlamda da bütün bu clutter'dan ayrışmak, bütün bu rekabetten ayrışmak için de content'e, özellikle görsel tarafta ve video içeriğindeki contentlere ehemmiyetle biz eğildik marka olarak ve buna daha da yoğun bir şekilde eğiliyor olacağız. Benim anlatacaklarım bu kadar.